Çocuklar merhaba. Hakan abiniz bugün size kabuğuna sığmayan yengecin masalını okuyacak.
Sıcak bir yaz günü, güneşin kumları en çok ısıttığı saatlerde kabuklu yengeç Morty uyandı. Gerinmek istedi fakat başaramadı. Çünkü artık kabuğu ona küçük geliyordu. Büyük bir kabuk bulamazsa güneşin sıcağına dayanması çok zor olacaktı. Morty hemen güneşten korunmak için kabuğun içine sıkışarak daha büyük bir kabuk aramaya çıktı. Ne kumsalda ne de denizin içinde kendine uygun bir kabuk bulabildi. Kabuğun içinde sıkışıp kalmak onu çok yormuştu. Kabuklu yengeçler boylarına göre kabuk bulabilmek için bir araya gelerek kabuklarını değiştirirlerdi. Ama her zaman kendilerine uygun bir kabuk bulamazlardı. Morty kabuk değiştirmek isteyen diğer yengeçleri aramaya karar verdi. İleride 5-6 kabuklu yengecin yan yana durduğunu gördü. Onların yanlarına yaklaştı ve sıraya girdi. Tüm yengeçler aynı anda kabuklarından çıkarak diğer kabukları denemeye başladı. Morty boyuna uygun bir kabuk buldu ama tam kabuğun içine girecekken başka bir yengeç daha hızlı davrandı ve kabuğunu kaptı. Morty diğer yengeçlerin arasından savrulup durdu. Kendine uygun kabuk bulan yengeçler oradan uzaklaştılar. Korktuğu başına geldi Morty. En sıcak günlerde kabuksuz kalmıştı. Morty buna dayanamazdı. Gölgeden yürüyerek kabuk aramaya başladı. Sağa baktı, yok. Sola baktı, yok. Karşılaştığı bir kaplumbağaya sordu. O da hiç boş kabuk görmemişti. Artık sıcağa dayanamıyordu. Yürüyecek gücü kalmamıştı. Üzgün ve bir o kadar da çaresizdi. Tam o sırada ileriden ona doğru yürüyen büyük bir kabuk gördü. Ama bu olamazdı. Kabuk tek başına hareket edemezdi ki. Yorgunluktan hayal görüyor olmalıydı. Gözlerini ovuşturdu, bir daha baktı. Evet, doğru görüyordu. Kocaman bir kabuk ona doğru geliyordu. Morty çok şaşırmıştı. Kabuk yaklaştıkça altından görünen minik yengeç ayaklarını fark etti. Kabuk birden durdu. Morty yanına gitti ve kabuğun içine doğru seslendi. Merhaba, kimse yok mu? Kabuk o kadar büyüktü ki Morty'nin sesi yankılandı. Kabuğun içindeki minik yengeç yavaşça kafasını çıkarıp dedi.
Merhaba.
Büyük kabuk taşımaktan yorgun düşmüştü. Morty'yi kabuksuz görünce
Senin kabuğun yok mu? Bu sıcakta kabuksuz yaşayamazsın.
dedi. Morty ona başından geçenleri anlattı. Bunun üzerine kendisine büyük gelen kabuğu taşımaktan yorulan yengeçin aklına harika bir fikir geldi.
Gel, Bu kabuk ikimize de yeter.
Dedi yengeç.
Hem ben kabuğu tek başıma taşımak zorunda kalmam, hem de sen bu sıcakta kabuksuz kalmazsın.
Morty çok mutlu olmuştu. Hemen kabuğun içine girdi ve kabuğun kendisiyle paylaştığı için arkadaşına teşekkür etti. İkisi de büyüyünceye kadar o kabukta yaşamaya devam ettiler. Ve
Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Masalımızı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz.